Evet çocuklar, altıncı sayfamızdan devam ediyoruz. Varlıkları yönün, yönünü gösteren oklardan sağı gösterenleri mavi, solu gösterenleri kırmızı renge boyayacağız. İlk önce şöyle sayfanın üstüne çizelim mi? Unutmamak için. Sağı gösterenleri, nereye yapalım? Sağı gösterenleri mavi, solu gösterenleri de kırmızı renge boyayacağız, tamam mı? Şöyle yapalım. Hı. Sağı gösterenleri mavi, solu gösterenleri kırmızı renge boyayacağız. Başlayalım. Sola başlayalım. Solu gösteriyor. Solu gösteriyor. Solu gösteriyor. Sonra maviye geçelim. Sağı gösteriyor. Sağı gösteriyor. Sağı gösteriyor. Her varlık grubunda sağa ve sola gidenlerin sayısını okların altındaki kutulara yazacağız. Sağla başlayalım. Hangi balığımız sağa gidiyor? Yeşil ve mor, değil mi? Sağa gidiyorlar. İnceltelim kalemimizi. Evet, şimdi balıklarımıza bakarak başlayalım. Sağa giden balıklarımıza bakalım. Sağa giden balıklarımız hangisi? Yeşil, mor. Kaç tane? İki tane. Sola giden balıklarımıza bakalım. Kırmızı, sarı, mavi. Üç tane. Şimdi arabalara bakalım. Bakalım. Sağa giden arabalarımız hangisi? Kırmızı, sarı, mavi. Üç tane. Şimdi sola giden arabalarımıza bakalım. Yeşil, pembe. İki tane. Şimdi sağa giden salyangozlarımıza bakalım. Pembe, sarı, yeşil, turuncu. Dört tane. Şimdi sola giden salyangozumuza bakalım. Yeşil salyangozumuz bir tane. Sağ ve sol. Çocuklar saklambaç oyunu oynuyorlar. Ayşe ebe olmuş. Sağım solum sobe diyor. Ayşe'nin sağındaki çocuk hangi nesnenin arkasına saklanmış? Çarpı işaretiyle işaretleniyor. Ayşe'nin, yalnız Ayşe böyle duruyor farkındaysanız. Ayşe'nin sağını solunu böyle ayarlayacağız, tamam mı? Ayşe'nin sağında duran çocuk neresinde? Burada değil mi? Ayşe'nin sağında duran çocuk bir minderin arkasına saklanmış. Ayşe'nin duruşuna göre hesaplayacağız bunu, unutmayalım. Bir minderin arkasına saklanmış. Ayşe'nin Solunda duran çocuk peki neyin arkasına baktı saklanmış? Ayşe'nin solu neresi? Bu taraf. Ayşe'nin solunda duran çocuk bir bitkinin arkasına saklanmış. Balonların arasında kutunun içinde kaç tane top var? Say ve sayısını söyle diyor. Balonların arasında kutunun içinde saklanan çocuğun yanında kutunun içinde bir, iki, üç, dört tane top var. Ayşe'nin önündeki çocuğun yanındaki kutuya, Ayşe'nin önündeki çocuğun yanındaki kutuya sayfadaki toplam çocuk sayısını say ve yaz demiş. Sayalım bakalım kaç tane çocuğumuz var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane çocuğumuz var. Bravo, bu sayfayı da bitirdik. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Evet, diyor ki bize resmi incele. Çocukların giysilerindeki benzerlik ve farklılıkları söyle. Her çocuğun üzerinde bir kıyafet var değil mi? Hepsinin özelliği aynı özelliği, hepsinin de kafasında bir şey takılı. Kimisinde şapka, kimisinde toka değil mi? Farklılıkları kıyafetlerinde hepsinin kıyafetinin şekli farklı biçimde. Hepsinin kıyafetinin rengi farklı. Bizim kültürümüze ait olmayan giysileri göster diyor. Bizim kültürümüz hangisi? İşte burada elinde Türk bayrağı olan kızımız. Diğer kültürlere bir bakalım. İlk önce sarı giysili bir çocuk var burada. Hindistan'ı temsil ediyor. Burada firavun kıyafeti giymiş bir çocuğumuz var. Mısır'ı temsil ediyor. Burada da üstünde kim-, kimonosu olan bir Japon kızımız var. Boy-, bayrağımızı ve diğer ülke bayraklarını verilen örneklerini de inceleyip kenar çizgilerinin renklerine göre boyayıp tamamla demiş. Gelin Hindistan'la başlayalım. Hindistan bayrağı ilk baştaki sırada Hindistan çocuğumuz. İlk önce bayrağının üst kısmı turuncuymuş. Şöyle bir turuncuya boyayalım. Ortası beyaz, en altı da yeşilmiş. Şimdi Mısırlı çocuğumuza bakalım. Mısır bayrağımızın en sondaki bayrak, Mısır bayrağımızın en üst kısmı kırmızıymış. Ortası beyazmış, en altı da siyahmış. Şimdi Türk bayrağına bakalım. Hepimiz biliyoruz. Türk bayrağımız kırmızı bir hilal ve yıldızdan oluşuyor.
Kırmızıya boyuyoruz. Ay ve yıldızımız beyaz kalıyor. Şimdi de Japon'a geçelim. Japon bayrağımız üçüncü sıradaki bayrak. Beyaz, çevresi beyaz, ortasında kırmızı bir noktası varmış. Sen de bayraklara bakarak örnekteki gibi boyayabilirsin. Kültürler arasında bayraklar ve giysiler dışında benzer ve farklılıklar nelerdir diyor. Büyüklerinle beraber araştır diyor. Benzerliklerimiz nelerdir? Bakın hepimizin birer bayrağı var değil mi? Bu bir benzerliktir. Hepimizin birer marşı vardır. Bizim marşımız ne? Milli marşımız İstiklal Marşımızdır. Peki farklılıklarımız nelerdir? Dillerimiz farklıdır. Farklı biçimde konuşuruz. Gelenek ve göreneklerimiz, kıyafet tarzlarımız farklıdır. Daha sonra ee, başka ne olabilir? Yemeklerimiz farklıdır, değil mi? Siz de şimdi annelerinizle babalarınızla oturup bir farklılıkları ve benzerlikleri araştırın bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.